Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar konumuzun birinci videosunu izlemiştiniz. Şimdi ikinci videomuzda fonksiyonlar uygulamalarının kalan kısmıyla devam ediyoruz. Yeni inceleyeceğimiz başlığımız fonksiyonlarda öteleme ve simetri. Öteleme ve simetri dediğimiz daha önce ilköğretimde 6, 7 ve 8. sınıfta görmüş olduğunuz cisimlerin taşınması ve ötelenmesi ile aynı mantığa dayanmaktadır. Burada herhangi bir temiz sayfa açalım. Bir f fonksiyonunun ne şekilde ötelenebileceğini bir şekil üzerinde göstermeye çalışalım. Örneğin y eşittir x kare parabolünü yani fonksiyonunu ele alalım. Bu fonksiyonumuzu koordinat düzleminde x ekseni üzerinde sağa veya sola, y ekseni üzerinde yukarı veya aşağıya öteleyebiliriz. Y eşittir x kare parabolümüzü örneğin 2 birim yukarıya ötelediğimizde yeni fonksiyonumuz bu şekilde. 2 birim aşağı ötelediğimizde ise şuranın 2 birim olduğunu varsayalım. Yeni fonksiyonumuz bu şekilde olacaktır. Aynı şekilde fonksiyonumuzu x ekseni üzerinde sağa ve sola öteleyebiliriz. X kare parabolümüzü örneğin 3 birim sağa ötelediğimizde tepe noktası orijinden 3 birim sağa, 3 birim sola ötelediğimizde ise tepe noktası 3 birim sola taşınacaktır. Fonksiyonun grafiğini bu şekilde sağa, sola, yukarı, aşağı öteleyebiliriz. Peki bu ötelemelerden elde ettiğimiz fonksiyonların denklemlerini nasıl oluşturabiliriz? Hemen onu da tanımımızla inceleyelim. K pozitif bir reel sayı olmak üzere bir fx fonksiyonunu y ekseninde pozitif yönde k birim ötelersek y eşittir fx artı k fonksiyonunu, k birim negatif yönde ötelersek y eşittir fx eksi k fonksiyonunu elde ederiz. Bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. Yukarıda verilen y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinde y eşittir fx artı 2 fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Tanımımıza tekrar döndüğümüzde arkadaşlar, sorunun bizden istediği fx artı k yani fonksiyonumuzun y ekseninde pozitif yönde k birim ötelenmiş halidir. Bu durumda örneğimizde verilen fonksiyonda grafiği 2 birim ötelememiz gerekmektedir. Verilen grafiğin 2 birim ötelenmiş halini Buradaki yapıda rahatlıkla inceleyebiliriz. Fonksiyonumuz eksi 8 noktasından eksi 4'e 3 noktasından orijinden geçmektedir. 2 birim pozitif yönde yukarı ötelediğimizde buradaki noktayı, orijini 2 birim yukarıya taşımış olacağız. Bu durumda yeni elde edeceğimiz grafik bu şekilde olacaktır. Diğer bir örneğimizi inceleyelim. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y eşittir x artı 1 fonksiyonun grafiğini çiziniz. Bir fx fonksiyonunun y ekseninde yukarı veya aşağı ötelendiğinde nasıl bir değer aldığını az önce görmüştük. Şimdi x ekseni üzerinde sağa ve sola ötelenmiş hallerini bir inceleyelim. Bir fonksiyonumuzu y eşittir fx fonksiyonunu pozitif yönde sağa doğru bir birim ötelersek yeni fonksiyonumuz fx eksi 1, sola doğru bir birim ötelediğimizi varsayarsak yeni fonksiyonumuz fx artı 1 olacaktır. Bu bilgiye baktığımızda sorunun bizden istediği y eşittir fx artı 1 fonksiyonu. Yani fonksiyonumuzu grafiğini bir birim sola taşımamızı istemektedir. Bu durumda elde edilen grafiği, verilmiş olan grafiği hiç şeklini bozmadan bir birim sola taşıyacağız arkadaşlar. Aynı grafiği bir birim sola taşıdığımızda elde edeceğimiz şekil gördüğünüz yapıda olacaktır. Yani eksi 1 noktasından bir birim sola gittiğimizde fonksiyonumuz eksi 2 noktasından geçecek ve aynı yapıya sahip olacaktır. Fonksiyonlarda bir fonksiyonun daha önce tek ve çift olma durumlarını incelemiştik. Burada buna benzer bir yapıyı tekrardan karşımızda göreceksiniz. Y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiği, y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin y eksenine göre simetriğinin alınmış halidir. Yani fx fonksiyonunun y eksenine göre simetriği f eksi x fonksiyonu olacaktır. Benzer yapıyı çift fonksiyonlarda görmüştük. Bunu bir örnekle açıklayalım. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Yani bu fonksiyonun y eksenine göre simetriğini çizmemizi istiyor. Aynı fonksiyonunu y eksenini bir ayna gibi düşünerek, yani şu eksenimizi bir ayna gibi düşünerek aynı şeklin simetriğini çizmemiz isteniyor. Verilen şeklin simetriğini y eksenine göre çizdiğimizde sevgili arkadaşlar Karşımıza verilen fonksiyonumuzun y eksenine göre simetri yani tam ters dönmüş hali çıkacağından elde etmemiz gereken grafik bu şekilde olmalıdır. Fonksiyonlarımızın diğer bir yapısıyla, parçasıyla devam edelim. Tek çift fonksiyonlar, artan azalan fonksiyonlar, fonksiyonların periyodu, bunu görmüştük. Şimdi parçalı fonksiyonlarla devam ediyoruz. Parçalı fonksiyon ne demek? Fonksiyonlar bazen tanım aralığında değerlerini yani görüntülerini değiştirebilir. Verilen tanım aralıklarına ya da bizim bulmamız gereken tanım aralıklarına göre parça parça yazdığımız zaman bu fonksiyonlara parçalı fonksiyon diyebilirsiniz basit bir tabirle. Bilimsel açıdan baktığımızda ise bir fonksiyonun x küçük m değerleri için ux şeklinde, m ve n arasındaki değerleri için gx şeklinde, x büyük eşit n değerleri için hx şeklinde farklı görüntüleri ya da farklı değerleri var ise bu fonksiyonu 3 farklı fonksiyon şeklinde parça parça yazdığımızdan dolayı buna parçalı fonksiyon denir. Parçalı fonksiyon olayını bir örnek vererek daha rahat açıklayabiliriz. 20 nolu örneğimize baktığımızda f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış ve x küçük eşit 1 değerleri için almamız gereken fonksiyonumuz x üzeri 4 artı 2, x büyük 1 değerleri için almamız gereken fonksiyonumuz 1 eksi x küp fonksiyonudur. Burada sorunun bizden istediği f eksi 1 ve f3 değerlerinin toplamı. Önce f eksi 1 değerini hesaplayalım. Eksi 1 değeri 1'den daha küçük olduğu için x yerine eksi 1 değerini verilen fonksiyondaki x üzeri 4 artı 2'de yerine yazmamız gerekir. Bu durumda f eksi 1 değerimiz eksi 1 üzeri 4 artı 2'den 3 olarak bulunur. Benzer şekilde f3 değerini hesaplamak istediğimizde x yerine 3 yazabileceğimiz fonksiyonumuz 1 eksi x küp fonksiyonu. X gördüğümüz yere 3'ü yazarsak 1 eksi 27 ve eksi 26 bulunur. Bulduğumuz değerlerin toplamı istenmişti. 3 artı eksi 26 eşittir eksi 23 olarak bulunacaktır. Diğer bir sorumuza devam edelim. Gx eşittir x kare x küçük eşit 0 için 0 ile 1 aralığı için 1 eksi x ve gx eşittir x büyük 1 için 1 bölü x fonksiyonunun grafiğini çiziniz şeklinde bir sorumuz.
Bu tip sorularda ÖSYM'den karşımıza çıkan sorularda çoğunlukla karşımıza grafik olacaktır. Dolayısıyla bu grafikli sorularda şıkları kullanmak sizin için çok daha pratik olur. Peki şıkları nasıl kullanacaksınız? Öncelikle sevgili arkadaşlar, x kare parabolünün grafiğini ezbere bilmemizde fayda var. Daha önceki çözdüğümüz birkaç örnekte bir x kare parabolünün grafiğinin bu şekilde orijinden geçecek şekilde olduğunu görmüştük. Bu fonksiyonumuzun yalnız bizden istenen kısmı x'in sıfırdan küçük olduğu bölgeler için. Yani fonksiyonun tamamını değil, sıfırdan küçük olduğu bölgeleri istiyor. Bu durumda grafiğin bu tarafını almayıp sadece x'in sıfırdan küçük olduğu bölgeleri, yani şu bölgeyi kabul edebiliriz. Benzer şekilde 1 eksi x fonksiyonunun grafiği. Bir hatırlayalım arkadaşlar. Y eşittir 1 eksi x şeklindeki bir fonksiyonun grafiği nasıl çizilir? X'e 0, y değeri, y'ye 0, x değeri. Yani x ekseni ve y ekseni kestiği noktaları bulmamız gerekiyordu. X eşittir 0 için y eşittir 1, y eşittir 0 için x eşittir 1 olacak. Dolayısıyla aradığımız grafik x eksenini 1'de ve y eksenini 1'de kesen bir grafik. Ancak bu grafiğin, buradan geçecek olan grafiğin soru bizden hangi parçasını istiyor? 0 ile 1 aralığında oldu. Yani şu bölümde bu aralıkta kalan grafiği istediği için şu şekilde fonksiyonun sadece bu aralıkta kalan bölümünü çizebiliriz. Ancak x'in 0'a eşitliği alınmadığı için x'in 0 olduğu yerdeki bölümün içi boş bırakılmalıdır. X'in 1 olduğu yerdeki nokta ise içi dolu olmalıdır. Y eşittir 1 bölü x grafiğini de aynı şekilde düşündüğümüzde x büyüktür 1 kısmını almamız gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar y eşittir 1 bölü x grafiğinin x'in 1'den büyük olan bölümlerini dahil etmeliyiz. Böylelikle elde edeceğimiz grafiği daha düzgün göstermek istersek bu şekilde bir yapıya sahip olacaktır. Gördüğünüz üzere y eşittir x kare grafiğimizi 0'ın sol tarafında, y eşittir 1 eksi x grafiğimizi 0 ile 1 aralığında ve y eşittir 1 bölü x grafiğimizi 0'dan daha sonraki bölümler için almış olacağız. Diğer bir sorumuzla devam ediyoruz.
Şimdi fx eşittir x artı mutlak x eksi 2 artı mutlak x artı 2 şeklinde tanımlanan fonksiyonumuzu parçalı şekilde yazmaya çalışalım. Burada verilen mutlak değer ifadelerinde x eşittir 2 ve x eşittir eksi 2 fonksiyonumuzun kritik noktalarıdır. Bu kritik noktalar için fonksiyonumuzu inceleyelim. Öncelikle x küçüktür eksi 2 değerleri için incelersek fx fonksiyonumuz x artı x'ler eksi 2'den küçük değerler aldığında bu mutlak değerin içerisinde negatif olacak. Aynı şekilde x artı 2 değerleri de negatif olacak. Dolayısıyla fonksiyonumuz eksi x fonksiyonu olacaktır. X değerlerini eksi 2 ve 2 aralığı için inceleyelim. Bu durumda fx fonksiyonunu incelediğimizde x artı x değerlerimiz eksi 2 ve 2 aralığında değerler aldığında x eksi 2 fonksiyonumuz arkadaşlar pozitif mi olacak, negatif mi olacak, buna karar vermeniz gerekir. Karar veremediğiniz durumlarda aralıktan herhangi bir x değeri yerine yazarak inceleyebilirsiniz. Örneğin eksi 2 ile 2 aralığında 0 koyduğumuzda 0 eksi 2 eksi 2 olacak, yani içerisinin negatif olduğunu görebileceksiniz. Dolayısıyla negatif olacağı için burayı eksi x artı 2 olarak açabiliriz. Aynı şekilde mutlak değer x artı 2 fonksiyonu pozitif olacağı için artı x artı 2. Buradan fonksiyonumuz x artı 4 olarak bulunur. Şimdi x büyük 2 değerleri için fx fonksiyonumuzu inceleyelim. X 2'den büyük olduğu noktalarda mutlak değer x eksi 2 ve mutlak değer x artı 2 değerleri pozitif olacak. Dolayısıyla fonksiyonumuzun fx eşittir 3x olacağını söyleyebiliriz. Elde ettiğimiz ifadeleri parçalı olarak yazalım. X'ler eksi 2'den küçük değerler aldığında fonksiyonumuz eksi x olarak, x'ler eksi 2 ile 2 aralığında değerler aldığında fonksiyonumuz x artı 4 olarak, x'ler 2'den büyük değerler aldığında ise fonksiyonumuz 3x olarak karşımıza çıkmıştı. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra eşitlik durumlarını şöyle inceleyebilirsiniz. Herhangi bir değerde x yerine eksi 2 verdiğimizde x için eksi 2 kullanalım. 0. Burası eksi 2. Burası arkadaşlar eksi 2 artı eksi 4. Yani fonksiyon 2 olacaktır. Yani x yerine eksi 2 verdiğimizde bu da 2 olduğu için buraya eşitlik koyabiliriz. Aynı şekilde x'in 2 olduğu değer için buraya eşitlik koyabiliriz. Bu durumda elde ettiğimiz fonksiyonun parçalı görüntüsü bu şekilde olacaktır.
Fonksiyonlarımızda mutlak değer fonksiyonumuzun parçalı şekilde nasıl yazıldığını görmüş olduk. Şimdi fonksiyonumuzun grafiği üzerinde bir inceleme yapalım. Örneğin fx eşittir mutlak değer 2 eksi x bölü 2 fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Az önce bir mutlak değer fonksiyonunun aslında bir parçalı fonksiyon olduğunu söylemiştik. Ve bunu parçalı yazmanın yolu da fonksiyonun kritik noktasıydı. Verilen fonksiyonda 2 eksi x eşittir 0 için x eşittir 2 fonksiyonumuzun kritik noktasıdır. Dolayısıyla x eşittir 2 için fonksiyon parçalı halde yazılabilir. Fx fonksiyonu x 2'den büyük değerler aldığında x'e 2'den büyük değerler verdiğimizde içerisinde negatif olacağı için eksi 2 artı x bölü 2 olarak x küçük 2 değerlerinde x'e 2'den daha küçük değerler verdiğimizde burası pozitif olacak. Dolayısıyla 2 eksi x bölü 2 olarak yazılabilir. Yani bizim incelememiz gereken iki fonksiyon var. Mutlak değer fonksiyonu zaten arkadaşlar simetrik olur. Neye göre simetrik olur? Mutlak değerin sonucu negatif çıkmayacağı için grafiği çizdiğinizde şıklar arasında şu şekilde eleme yapabilirsiniz. Bir fonksiyonun mutlak değerinin sonucu negatif çıkmayacağı için grafiğin x ekseninin alt tarafında bu taraflarında herhangi bir görüntüsü olmayacaktır. Dolayısıyla verilen fonksiyonlardan herhangi birinin bunun veya bunun grafiğini çizdikten sonra diğer kısmını simetrik alabilirsiniz. Önce y eşittir eksi 2 artı x bölü 2'nin grafiğini çizmeye çalışalım. X eşittir 0 için buradaki y değerimiz eksi 1. Y eşittir 0 için ise y'ye 0 verdiğimizde x değerimiz eşittir 2 olur. Koordinat düzleminde çizmek istersek y'leri eksi 1'de x'leri 2'de kesen bir grafik çizmemiz lazım. Ancak x ekseninin altında grafik olmayacağı için bu tarafa inmemize gerek kalmayacak. Benzer şekilde y eşittir 2 eksi x bölü 2'nin grafiğini düşünürsek 2 eksi x bölü 2 x eşittir 0 için y eşittir 1, y eşittir 0 için x eşittir 2 olur. Yani y'yi 1'de kesen bir grafik. Az önce bahsettiğimiz gibi x ekseninden aynı şekilde ışın yansıması gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fizikteki ışın yansıması gibi. 1'e 2 noktasından geçecek ve elde edeceğimiz grafik bu şekilde olacaktır. Bu şekilde parçalı fonksiyonların grafiklerin çizimlerini ve herhangi bir mutlak değer fonksiyonunun parçalı halde nasıl getirildiğini görmüş olduk.
Kitabımızdaki parçalı fonksiyonların grafiklerinin çizimleriyle ilgili vermiş olduğumuz çözümlü örnekleri ve sizlerin çözmesi için boş bıraktığımız örneklerin çözümlerini de kendiniz evde deneyebilirsiniz. Burada çizilmiş bir grafik üzerinden de yorum yapmaya çalışalım. Şekilde verilen y eşittir fx fonksiyonu var. Bu fonksiyon için hx eşittir fx artı f eksi x fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı nedir? Sorunun bizden istemiş olduğu fx artı f eksi x yani fx ve f eksi x bölgesinin altında kalan dediği kısım arkadaşlar şu şekilde incelediğinizde üçgensel bir bölge olacaktır. Verilen üçgensel bölgenin alanını hesaplamak istersek bir üçgenin alanı taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2 ile bulunabiliyordu. Şekildeki taban uzunluğu 6 birim, yüksekliğimiz 8 birimdir. 6 çarpı 8 bölü 2'den istenen ifadenin 24 birim kare olacağını söyleyebiliriz. Böylelikle fonksiyon uygulamaları konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.